Başla. Başladı mı?
Başladı abi.
Çalışıyor mu? Zaman gidiyor mu?
Zaman gidiyor da Cemil abi niye hemen <laughs> Nereye?
Hadi git. <laughs> Git. Medur ne olursun. <laughs> Allah'ım ya.
Ne haber abi?
Çok şükür sen nasılsın?
<laughs> İyi ben de. Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Evet. Bayağıdır görüşmüyorum. Özledim seni ya. Vallahi sohbetini özlemişim abi ya.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Şimdi şöyle bir şey var.
Bir mukabele.
Ee, okuyorsun.
O hepimiz okuyoruz, okuyoruz çok şükür.
Hepimiz okumuyoruz abi. İşte senin sayende biz de dinleyerek okuyoruz böyle.
Ah, eyvallah.
Ben de geziyorum. İşte okur, gezer böyle. Soru şu. Çok okuyan mı? Çok gezen mi?
Ay güzel soru. Ve hep, hep bildiğimiz bir soru değil mi? Hep sorulur bu.
Evet, aslında boş konuştu.
Çok okuyan mı, çok gezen mi?
Genelde boş konuşuluyor bu muhabbet üzerinden ama biz onu bir yaralım abi şöyle bir.
Yaralım abi, nasıl yaralım? Çok okuyan mı, çok gezen mi?
Hmm.
Yani hepsinden sanki böyle ikisinden de olması gerekiyormuş gibi. Hem okumak hem gezmek. Senin bu konudaki şeyin nedir? Düşüncen?
Ben onu şöyle e, tespit ettim abi şimdi. Tabii ki zaman zaman okuyorum. E, kitap okuyordum. İşte YouTube'a başlamadan önce daha çok fırsatım oluyordu kitap okumaya. Şimdi okuduğum zaman burada bir e, bir şey gelişiyor, yazıyor. Mesela örnek vereyim okul hayatında. Mesela tarihle alakalı, coğrafyayla alakalı. Bugün dört mevsim, dört mevsim olduğunu okuyarak öğrendim ben. Ya da ne bileyim ben işte ayla alakalı birçok şeyi okuyarak öğrendim gibi. Ya da tarih olaylarını okuyarak öğrendim gibi. Fakat gezdiğim zaman da e, mesela örnek vereceğim. Selçuklu İmparatorluğu'ndan bahsedeyim. Ben bunu bilmiyordum. Yani Türkiye'de yaşayan ben, ben bunu bilmiyordum. E, o Anadolu Selçuklu mezarlığını gezdiğim zaman işte o mezarların hikayelerini gidip gördüğüm zaman mesela şeyi, hangi taştan yapılmış kardeşim bu? Tüf taşından yapılmış mesela işte. Ahlat taşından yapılmış bilmem ne. Okuyorsun, öğreniyorsun ama gezerek de geliştiriyorsun abi. Yani biri olmadan diğeri olmuyor.
Kesinlikle. Aynen öyle. Evet.
Yani bir elmanın yarısı işte iki parçası gibi düşünebilirim.
Çünkü gezerken o şeyin, o nasıl derler, o tarihi yapının ya da o bölgenin hem kokusunu alıyorsun, hissediyorsun, yaşıyorsun, yaşayarak öğreniyorsun. Ama o tabii ki okumak da gerekiyor. Okumadan olmuyor.
Şöyle bir avantajı da var. Mesela ben yine okumakla alakalı kendimdeki avantajı söyleyeceğim. Ee, çocukken hep elimde bir kalem vardı. Okula gitmiyordum. Hap kadar bir odanın içerisinde abimler benden yedi sekiz yaş büyük. Onları taklit ediyordum. Çok şükür ki bu işte olay bana ne öğretti? İşte onlara bakarak işte A yapıyorlar, A yapıyorum, B yapıyorlar, B yapıyorum falan. Okula gitmeden önce de yazmayı öğrenen birisi oldum ben. Sonra kitap okumaya başladım. Nedenini bilmiyorum. Başladım. Sonra okul hayatında bu bana şöyle bir yansıdı. Bütün e, işte özel günlerde yirmi dokuz Ekim'de oydu, buydu, işte on dokuz Mayıs'tı ya da herhangi bir özel günde hocalar şey diyordu, öğretmenler, hadi bakalım sahneye. İşte şiir okunacak. Okuyanlardan bir tanesi oluyordum. İşte bu bana nasıl yansıdı? Yani kendimi methetmeyeceğim bu arada. Ben Serkan'ın konuşmasını çok daha beğenirim açıkçası.
Eyvallah.
Ama diksiyonun oturmasına sebep oldu. Okuduğum için kelime haznem gelişti. Hani sadece gezseydim bunlar bana hiç yansımayacaktı. Ama birçok kelime de hafızaya yapışıyor. Okuduğum kitaplardan gibi.
Kesinlikle. Kelime dağarcığın zenginleşiyor.
Kesinlikle abi.
Okumak, okumak güzel ya. Bir de okumanın şu avantajı da var. Okuduğunda, ya ben okumayı zaman makinesi olarak kafamda hep tahayyül ederim, hayal ederim.
Hı hı.
Çünkü okuduğum zaman geçmişe giderim, o yazarın o dönem yaşadığı ya da o kahramanın yaşadığı olayların içine atarım kendimi. Yürüdüğü sokakta yürürüm, yaşadığı şehirde yaşarım. İşte o içinde bulunduğu odanın ortamını da zaten yazar o kadar güzel anlatır ki sen de onu hissedersin, yaşarsın ve tüm görüntü gözünün önüne gelir. Ben okurken bu şeyi yaşarım ve keyif alırım bundan. Geçmişe giderim, işte gelecekle ilgili kitaplar okuduğunda geç, geleceğe gidersin, anı yaşarsın. Hayalinde birçok ülke gezersin okuyarak, birçok yere gidersin.
Hı hı.
Bunun avantajları da var. Çok güzel bir şey bu manada okumak. Tabii ki gezmek de diğer manada çok önemli. Burada da dediğin gibi her ikisinin de eşit oranda olması insanı çok üst seviyelere götürüyor.
Örneğini vereceğim sana. Şöyle. Mesela işte bunu tabii okumak bir alışkanlık haline geliyor okuyan insan için şöyle.
Hı hı.
Bazı insanlar kitapsız yapamaz. Mesela kitabın kokusu vardır ya abi işte.
Tabii. Çok severim.
O başka bir şey.
Müthiş bir şey.
Bir de kitapta mesela bir roman okuyorsan e, o karakteri yaşıyorsun aslında.
Hı, dediğim gibi az önce.
Ve olayı sana getireceğim. E, seslendirmenlik yaptığın için. Mesela bazı insanların okuma şekli gerçekten farklı. Mesela hep söylediğim bir şey söylemeye de devam edeceğim herhalde bunu. Durum kaşınıyor çünkü bununla alakalı. Mesela birisi bir şey okuyor, dinliyorsun. Abi hiç geçmiyor bana.
Anladım.
Geçmiyor. Ama mesela e, iyi birisi bir şeyi okuduğu zaman kitabı hissediyorum onu. Duyguyu veriyor. Yani orada şiddet ya da işte nefret ya da duygusallık, adı her neyse. O güzel okuyorsa abi o sana geçiyor ve abi bakıyorsun aradan bir saat geçmiş.
Evet.
Ben bunu okumuşum falan. Acayip bir şey. O yüzden senin gibi seslendirmen insanlar kıymetli abi.
Eyvallah.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü geçiyor, karşı tarafa geçiyor. Bir de olayı şey yapıyorsun. Ben mesela seni dinlerken ne hissediyorum biliyor musun? Şöyle aslında çalışırken dinliyorum genelde böyle.
Hı.
Sanki böyle e, lambayı kapatmışım. Tamam mı? İşte bir loş ışık var ya da böyle. Kendim sayfayı çeviriyorum. O sesi duyuyorsun ya arkadan böyle o sayfa sesi falan geliyor, tamam mı?
Evet.
Aynı duygu bana geçiyor. Ve karakter de bana geçiyor.
Bravo.
Gerçekten de öyle. O yüzden okumak çok kıymetli.
Amacına ulaşıyor demek ki. Çok güzel.
Ulaşıyor ulaşıyor kesinlikle.
Eyvallah.
O yüzden hani burada tevazu ya da bilmem ne falan filan değil, tespitle alakalı bir şey bu. Yoksa ben kalkıp da niye popoplayayım yani? Alakası yok.
Teşekkür ederim.
İnsanları da imrendirmeye de çalışıyorum. Hani kitap okuyunuz. Hani geçen sene sahilde çektiğimiz videoda şey demiştim ya sana.
Evet.
Ne önerirsin gençlere? Neden okumalı ya da ne yapmalı gibi. Mesela sen tecrü- tecrübelerini aktarıyorsun burada.
Kitap yüzünden okunmalı abi. O sayfayı dokunarak, koklayarak hissetmeli.
Kesinlikle.
O zaman keyifli oluyor.
Hı hı.
İşte biz o zaman da demiştik vakti olmayanlar, yolda olanlar, uzun yola çıkanlar, işte yolda sıkılanlar, oradan da açarlar, dinlerler.
Evet. Hı hı.
Onda hiçbir sıkıntı yok. O da çok keyifli. Dinlemek de güzel. Dinleyince de çok güzel hayal ediyorsun. Kafanda gene canlandırıyorsun her şeyi.
Hı hı.
Ben gene de ben tavsiye ederim.
Bu sosyal hayatımıza da yansıyor.
Tabii ki.
Şöyle, e, okudukça dediğim, dediğimiz gibi hani kelime haznemiz genişliyor. Birçok kelime daha düzgün konuşmaya başlıyorsun.
Evet.
Kelime ağzından daha düzgün çıkıyor. Bu iş hayatına yansıyor bir kere. Hani bir üniversiteden mezun olduğunuz varsa ya da olmayın, hiç önemli değil. Bir iş yerine gideceksiniz. E, patron sizi niye işe alsın? Sadece işi bilmeniz yetmiyor. İşte o tavrı, hatta beden dili bir şey sunarken karşınızdakini ikna ediyorsunuz.
Hı hı.
Ve adam ikna oluyor. Mesela kendim de şöyle bir örnek vereceğim. Ee, işte bundan yanılmıyorsam iki üç yıl öncesinde önüme bir proje geldi. Ben dedim bunu yapamam ben. Yapamam ben bunu. Arkadaşım beni bir şey yaptı böyle. Olur mu canım dedi, sen yaparsın. Sonra bak yine onun gazlamasıyla başladım. O gün akşamında kendimi keşfettim ben. Aa, yapabiliyormuşum ben. Ve sonra konuştukça işte o kitap okumanın vermiş olduğu avantaj. Ben onu oraya hapsetmişim şuraya. Tetiklemek için bir şey çıkması gerekiyormuş. Ve o ortaya çıktı ve sonrasında da yani çok şükür ki o işte başarılı olmaya başladım çok şükür. Böyle geziyle ilgili de bir şey söyleyeceğim. Bu bana ne kazandırdı? İşte e, birçok coğrafya geziyorum Serkan. İşte doğusu, batısı, Karadeniz'de işte vesaire coğrafyamızı, Balkanları aynı şekilde. E, mesela bu ülkede birçok dilin olduğunu öğrendim.
Muhakkak.
Birçok, sadece Türkçe değil, işte birçok, hatta Türkçenin de farklı farklı şeyleri, lehçeleri var dediğin gibi.
Lehçeleri de var. Hı hı.
Ve e, çok güzel yemeklerle karşılaştım. Tarihi yapılarla, köprülerle, işte düğünlerle, acayip bir şey. Ve yine dön dolaş kendimle, kendimizle gurur duyabileceğim bir şey. Anadolu'nun cömertliği.
Eyvallah.
Mis, süper. Yani aslında okumak diyoruz ya, geçmişteki hani e, bazı hikayeler var. E, onlar şehir efsanelerine dönmüş. Örneğini vereceğim. Elazığ'a gittim. Elazığ'da şey var abi, kale var. İşte Harput Kalesi. Dediler ki bunda süt kalesi. Hikaye şu. Su bitmiş. Su yok. İşte süt sağmışlar. Kaleyi böyle yapmışlar falan.
Hı.
Bu nereden gelmiş aslında? Şöyle bir şey var abi. Eskiden işte elektriğin olmadığı yıllar ya da köylerde, hayatlarda, gecekondu semtlerinde çok çok eskiden televizyon yok, o yok, bu yok, bilmem ne. E ne olacak, çocuklar evde. Bir hikaye duymak zorunda.
Evet.
Nene devreye giriyor, dede devreye giriyor. Başlıyor anlatmaya. Kendi kafasında bir şeyler. Çocuk, biz de böyle ağzımız açık izliyoruz abi. Aslında yine okuyoruz orada. Kişiyi okuyoruz aslında.
Tabii.
Ya bugün aslında bugüne gelmemizin sebebi de geçmişimiz böyle işte. Yine topraklarımızdaki o kültür bereketi falan. Öyle.
Bravo.
Bundan beslendiğimi düşünüyorum. Senin de beslendiğini görüyorum zaten.
Kesinlikle.
Çok güzel bir şey abi.
Ya zaten şimdi okuyarak ulaştığın seviye daha farklı. Şimdi okuyarak tamam birçok yere bedelinin olmasa bile hayalinde bir sürü yere gidiyorsun, yaşıyorsun, görüyorsun. Fakat gezerek yaşadığın olayların hiçbirini okuyarak kazanamıyorsun. Çünkü gezdiğinde görerek, işte, işte dokunarak, hissederek, koklayarak, yemeğin tadını alarak, o havayı teneffüs ederek, o taşa dokunarak birçok şeyi daha iyi öğreniyorsun, daha sağlam ve okuduklarını bu şekilde pekiştirmiş oluyorsun, sağlamasını yapmış oluyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hepsi birbirini destekleyen hem okumak hem gezmek. İkisini bir arada yapıyorsan zaten on numarasın.
Hı hı. Kesinlikle.
<laughs> Ama sadece gezmek de olmuyor. Sadece okumak da yeterli değil. Gezmek de gerekiyor. Çünkü e, ben şunu da hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. İşte bir odaya kapanalım, İşte her gün akşama kadar kitap okuyalım falan, bu değil.
Hı hı.
E, Bu fazla, gereksiz. Sürekli gezelim tozalım da gereksiz. Her şey kararında olmalı. Hem okuyalım, okuduklarımızı işte gezerek de pekiştirelim. Bu bence olması gereken bu. Çok okuyan mı, çok gezen mi? Her ikisi de abi.
Kesinlikle biri olmadan bir diğeri hiçbir işe yaramıyor.
Biri, biri çünkü çok okuyan bir şeyde çok daha iyi bilebilir ama çok gezen de bazı konularda çok daha iyi bilir.
Hı hı.
Dengede bir şey gibi geliyor bana.
Şöyle bir öneride bulunacağım abi. Sonra da konuyu sana paslayacağım. Gezmekle ilgili tüyo vereceğim. Sonra da Serkan'a zaten konuyu pasladığım zaman kendisi çok e, güzel bir şekilde e, size anlatmaya çalışacak bunu.
Estağfurullah.
Gezmekle alakalı. Mesela e, gezginim ve bazı matematikler üretiyorum. Mesela atıyorum üç bin lira bir geliriniz, şeyiniz var, bütçeniz var, gezeceksiniz. Fakat diyorsun ki ya üç bin liraya gezemem ki ben. İşte geze, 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 geze kafanda B planı, C planı, D planı, E planı, F planı hepsini çıkartıyorsun.
Tabii ki.
Birçok yerde otostop çektim. Mesela örnek vereceğim. Çanakkale'ye gideceğim. Çanakkale'ye giderken dedim ki ya ben Edirne'ye de gidebilirim aslında. Çok yakın. Ne yaptım biliyor musun? Çanakkale'ye buradan atıyorum altı yüz lira yol parası verdim. Otobüs parası. Tren. Devreye koydum yetmiş lira. Ne yaptım? altı yüz yetmiş liraya iki şehir gezdim. Ki orada o matematiği oluşturuyorsun kafanda.
Ya,
Hani bir yere giderken lütfen bulunduğunuz yere, gideceğiniz yere aslında çok yakın iller de oluyor. Orada e, bazen şehir içi servis de olabiliyor. Çok yakın böyle dip dibe olan şehirler de var. Geçiş yapabiliyorsunuz. Yarım saat, bir saat. E, dur şuraya doğrayayım o zaman. Orayı da gezeyim diye. iki üç şehirde gezebiliyorsunuz. Ör-, e, şeyini de vereceğim burada. Bir tüyo da vereyim. E, mutlaka gittiğiniz yerlerde öğretmen evinde kalmayı planlayın. Çünkü daha temiz, daha işte adab muaşeretin daha etkin olduğu yerler oluyor. Bunları tercih edin. Ekonomik anlamda da aynı şekilde bunlara dikkat etmenizi önereceğim. Abi şeyden bahsedeceğim. Rami Kütüphanesi deneyimin.
aa, çok güzeldi. E, tabii gittiğimizde birçok yer kapalıydı. Hani bazı bölümler kapalıydı ama çok güzel bir ortam.
Hı hı, hı.
Keyifli bir yer. Zaten eskiden kışlaymış.
Evet.
O, o tarihi de yaşıyorsun. Zaten tarihi dokuları da seven bir insanım. İşte antik şehirleri gezmek falan neyse artık bayılırım.
Hı hı. Evet.
Çok güzeldi. Yani ben oradan akşam, ben bütün günümü orada geçiririm.
Kesinlikle.
<laughs> Hiç şey değil.
Çünkü çok modern ve sosyal bir alan. Acayip bir yer.
Çok güzel bir yer gerçekten.
Hı hı.
Tüm kütüphaneler için bunu söylüyorum.
Kesinlikle.
Kütüphanede bulunmak rahatlatıyor. Kitap kokusu. Çok seviyorum ya. Huzurlu ortamlar, sessiz, sakin.
Kesinlikle.
<laughs> Sahafları çok severim. Sahafları gezmeyi çok severim. Mesela sahaflara gittiğimde e, birçok kitabı işte bakarken her kitaptan en az üç dört sayfa okurum. Okumadığım kitaplardan. İşte baştan sondan bakarım.
Hı hı.
Hoşuma işte beğendiğim ya da ilgimi çeken kitapların Biraz okurum, sonra bırakırım. Her sayfadan böyle birkaç sayfa okurum, her kitaptan bırakırım. Öyle öyle dolanırım zaten. Vakit geçmiş olur, sonra devam ederim yoluma. Ama kitapçıları gezmeyi çok severim.
Sana paslayacağım bir şey de var. Buradan güzel bir hikaye, hikaye çıkacak biliyorum. Sen de bilmiyorsun şu anda.
<laughs> Bilmiyorum ne olduğunu.
Ne, ne söyleyeceğim bilmiyorsun şu anda.
Zaten konuyu bilmiyoruz ki.
Evet. Abi, ee, Kur'an-ı Kerim.
Ha, evet.
İlk mesaj.
Oku. Evet. İlk, ilk ayet.
Yani boşu boşuna mı söylendi bize bu? Ya da bize örneklendirildi oku.
Evet.
Demek ki var bir hikmeti ki. Yani okumadan olmuyor.
Kesinlikle. Ya ilk emir oku. Bu altında müthiş bir şey. Çok böyle hikmetler barındıran bir kelime. Oku. İşte bu okumak hem kitap okumak, hem insanı okumak, hem hayatı okumak, hem doğa dediğimiz kavram ve kainatı okumak, evreni okumak.
Hı. Kesin.
Okumanın aslında birçok şeyi var, şekli var. Bu okumalardan biri de bizim kitapları okumak. İşte bizim kitap okuması dediğimiz okumak ama buradaki oku çok derin, çok büyük manalar içeren içinde bir oku.
Kesinlikle. Tabii ki. Bir kitabı okumaktan bahsetmiyor.
Tabii hepsini, hepsini içine alan bir şey bu. Çünkü okumak gerçekten farklı bir şey.
Hı hı hı.
İnsanı okumak da deriz ya.
Hı hı.
İnsanı okumak var, hayatı okumak var, evreni okumak var, gökleri, işte kainatı okumak var.
Hı hı.
Okumak, öğrenmek. Öğrenmek bitmiyor ya. Öğrenmek ölene kadar sürecek. Eğer bunun bilinci, bilincinde olarak yaşarsa insanlar, yaşarsak hepimiz, ki hepimizi bunun içine koyuyorum. Öyle olmak da zorundayız. Çünkü insan buraya öğrenmeye geliyor. Neden öğrenmeye geliyor? Biz ilk doğduğumuzda çok aciziz. Yürüyemeyen, konuşamayan, <clears throat> kendi yemeğini bile yiyemeyen varlıklar.
Evet.
Sonra yavaş yavaş yemek yemeyi öğreniyoruz. İşte konuşmayı öğreniyoruz, yürümeyi öğreniyoruz. Kaşık çatal tutmayı öğreniyoruz. Hep öğreniyoruz. Deneyimliyoruz. Deneyimleyerek, öğrenerek bunları ve bu öğrenme ölene kadar devam edecek ve bitmeyecekti. Çünkü öğrenecek çok şey var.
Kesin.
O kadar sonsuz bir, nasıl diyeyim, merak edilecek o kadar çok şey var ki müthiş kaynaklar var.
Hı hı.
O yüzden Allah <clears throat> oku diyor. Hem kitabını okuyacaksın ki ilk önce Allah'ın gönderdiği kitabı okumak lazım.
Tabii ki.
Kur'an-ı Kerim'i okumak lazım. Bir Müslüman olarak hepimizin bunu yapması gereken bir olay.
Hı hı.
İlla Arapçadan okuyun demiyorum. Yani Türkçe meali var. Türkçe tefsirini açarız, okuruz. Ki asıl okumamız gereken de o. Türkçe mealinden bahsediyorum. Çünkü sana ne anlattığını bilmezsen Allah'ın, onu tanımakta zorlanırsın. Ee, tabii ki Arapçayı da öğrenir. İnsanlar tabii ki yüzünden okumak lazım.
Hı hı.
Eyvallah, bunda hiçbir sıkıntı yok. Zaten bunu tavsiye ediyorum ama sana Allah seni muhatap almış, beni muhatap almış, seni muhatap almış, bizi muhatap almış ve bize bir kitap indirmiş. Bunun içinde birçok hikmetler sunmuş, bir yaşam kılavuzu sunmuş aslında bize burada. Diyor ki sana gönderdiğim bu kılavuza uygun yaşarsan senin aklının hayalinin almayacağı yerlere çıkartacağım. Çok büyük şeylere, kazanımlara sahip olacaksın. Hem bu dünyada hem de sana vaat ettiğim ahirette. Bu kitabı göndermiş ve ben bu kitabı Okuyup anlamazsam bunun hiçbir manası yok. Benim ben bu kitabı okuyup anlayıp beni yaradanı tanıyacağım ve ona uygun bir şekilde ibadet edeceğim. Onun dediği şekilde yaşayacağım. İnsan olarak hayatıma devam edeceğim. Ya insan olmanın kılavuzu aslında Kur'an-ı Kerim.
Ve ne Evet. İşte neden okunmalıyız e, sorunun cevabı aslında kendi içinde şöyle bir şey var.
Evet.
O kitap olmamış olsaydı biz çoktan raydan çıkmıştık. İşte bir rehber var önünde.
Tabii.
Sana bir rehber.
Ki zaten bunun, bunun örneklerini görüyoruz. Hani kitaba uymayanların nasıl raydan yoldan çıktığını zaten görüyoruz çevremizde de.
Evet evet. Evet evet evet. Ve hep güncel o kitap.
Kesinlikle. Her zamana hitap eden bir kitap.
Çünkü hı hı hı
İnanılmaz müthiş mucizeleri var. Ee, Arkadaşlar da araştırırlar, görürler zaten. Ya kesinlikle ama kesinlikle Allah'ın kitabı. Bunda hiçbir şek ve şüphe yok.
hı
Yani buna o kadar çok örnek var ki verebileceğim. Mesela en en basit örneği Rum suresinde Allah-u Teala, şimdi atıyorum bu Peygamber Efendimizin uydurmuş olduğu bir kitap olsaydı Rum suresinde bu şundan bahsetmezdi.
hı
İşte Bizans, Rum, o dönemin hani Rum şeyi Bizans, Doğu Roma İmparatorluğu Bizans e, galip gelecektir diyor şeylere karşı, kazanacaktır diyor.
hı hı
Bunu da çok kısa bir süre içinde bahsediyor. Yani bir ile dokuz yıl arasında bir zamandan bahsediyor.
hı hı
O dönemde ondan önceki savaşı kaybetmiş Rumlar ve çok güçsüzler. Hani bundan sonraki bir savaşı kaldıracak durumda değiller aslında.
hı hı
Baktığın zaman şimdi bir kitabı yazan kişi olarak düşünüyorum. Ben şimdi kendim mesela şey olarak düşün. Ben şimdi böyle bir kitap yazmaya karar versem ve böyle bir söz yazar mıydım?
hı hı.
Şimdi Rum işte Doğu Roma işte Bizans eski şeyden bahsediyorum.
Hı hı.
Rumlardan bahsediyorum. Bir önceki savaşı kaybetmişler. Durumları hiç iyi değil. Sıkıntılar yaşıyorlar. Ve ben yazıyorum oraya, diyorum ki işte kısa bir süre içinde, hani bu dokuz yıl içinde beş altı yıl sanırım şey olarak tam bilmiyorum. Galip gelecekler diyor. Bunu yazar mısın abi? Hani bu kadar zaman sonra eğer savaş senin dediğin gibi bitmezse yalancı olduğun ortaya çıkacak. Neden böyle bir şey yazılsın ki? Niye kendimi riske atayım ki? Niye böyle bir şey yapayım? Ve hakikaten de Rumlar kazanıyorlar abi. O süre zarfında. O savaşı kazanıyorlar. Bu onun en büyük şeylerinden, en şey mucizelerinden biri. Çok basit bir örnekten bahsediyorum. Mesela şeyde Hadid suresi var, demir. Mesela yirmi beşinci ayette şöyle diyor. Biz gökten demiri indirdik diyor Allah. Şimdi baktığın zaman altı yüzlü yıllardan bahsediyorum. altı yüzlü yıllarda kutsal kitapta böyle bir yazı var. O dönemin ben mesela atıyorum yaşıyorum o dönemde böyle bir bilgi yazıyorum. İşte gökten biz demiri indirdik. Bunu neden yazayım? Bundan yıllar sonra benim yalancı olduğum ortaya çıkacak.
İşte teknoloji gelişiyor falan filan ve demirin gökten inmediği biliniyor. Hayır, demir zaten varmış diyecekler belki. Ama hayır, öyle değil. Demir dünyaya süpernovalarla, yıldızlarla gökyüzünden gelmiş. Dünyada demir yokmuş.
Müthiş bir hediye.
İnanılmaz bir şey. E bu bilgiye nasıl sahip olabilir bir insan? altı yüzlü yıllardan bahsediyorum. Çok saçma. Yani böyle bir şeyi kendinin yazıyor olması imkansız. Bu dolayısıyla bu kesinlikle ama kesinlikle yaratıcının, Allah'ın kitabıdır.
Kesin.
Bunun gibi çok örnekler var. Hani demir bu örneklerden sadece küçük bir kısmı.
Hı hı.
O yüzden bu kitabı, Kur'an'ımızı gerçekten okuyup anlayıp ve onu hissederek, yaşayarak hayatımızı ona göre idame ettirmemiz gerekiyor. Ha, yapıyor muyuz? Tabii ki çok eksiklerimiz var. Kendim için söylüyorum bunu. İnşallah ona göre yaşayan düzgün insanlardan oluruz diyeceğim. Hani kolay değil bu zamanda ama yaşamak gerekiyor.
Evet. Ben de okumakla ilgili bir şey söylemek istiyorum abi.
Evet.
Bir kere okumak zorundalığın var. Nedeni şu.
Evet.
Bireysel yolculuğumuz var. Ben ne yaparım? Kitap okuduğum zaman kendimi besliyorum işte. Cemil olarak bir şeyleri naçizane, işte okyanustaki minnacık bir zerreyim aslında, minnacık bir şeyim. Ama ne yapıyorum? Onu beslemeye çalışıyorum falan. Bu bana beni beslediği için beni mutlu ediyor, tatmin ediyor. Fakat şöyle bir şey de var. Bir yetişkin olarak da e, senden sonra gelecek kuşaklara, nesillere bir şey anlatıyorsun. O bilgiler ne yapıyor? Oradan oraya, oradan oraya. Mesela kendi tarihin, kendi gelenek göreneklerin işte ya da dünya, her şey için söyleyebilirim bunu. Ee, işte bir sonraki kuşaklara devrediyor. O yüzden okumak zorundasın. Yani okumadan olmuyor.
Evet.
Yani işte o güzel kitapta yazılmış ve bizi hala daha bu konuda iyi bir rehber.
Kesinlikle.
Ya düşünsene yüzyıllar geçmiş üzerinden ve hala daha üzerinde birçok insanın anlamadığı bir şey de var.
Tabii ki.
İşte Arapçasını anlayamadığın dediğin noktada aç Türkçesine bak.
Zamanla anlayarak çözüyoruz.
iki üç kere okuduktan sonra o şeye de alışıyorsun aslında.
Tabii ki.
Ee, o forma da alışıyorsun. Kulak aşina oluyor.
Birçok ilginç şeyler de var Kur'an-ı Kerim'le alakalı.
Evet.
Mesela gün kelimesi üç yüz altmış beş kere geçiyor. Çok ilginç. Çok enteresan.
Değil mi?
Değil mi?
Çok bak bunu bilmiyorum.
Mesela ay kelimesi on iki kere geçiyor.
Abi çok güzel bilgiler bunlar.
Müthiş, müthiş bilgiler var.
Çok güzel.
Yani inanılmaz. Gerçekten boş bir kitap değil asla. Allah'ın son kitabı. İnanılmaz bir kitap. Okuyun.
Şöyle e, kapatalım istersen abi. Okumak ve gezmek. İkisi de çok kıymetli.
Kesinlikle.
Size e, bir öneride bulunacağım şöyle. İstanbul'da yaşayanlarımız için işte yirmi milyonluk bir şehirden bahsediyoruz. Mesela burada da geziyorum abi. Yürüyorum günde bir saat iki saat falan. Geçen Mimar Sinan'dan bahsettim ya sana.
Hı hı.
Ya bir yere gittim. Sokakların arasında kaybettim kendimi aslında. O da heyecan veriyor böyle. Dolaşıyorum. X camisi çıkıyor karşıma. Çeşme var, kitabesi yok. Yani işte Google'lamaya çalışıyorum. İşte nereden, kim yaptırmış falan filan diye böyle. Çok tatlı hikayelere denk geliyorum mesela. O bir gün mesela, hatta en yakından örnek vereceğim.
E, Urfa'ya gitmiştim yirmili yaşlarımda falan. Urfa'ya gittim abi. Tarkan gibi karşıladılar beni. <laughs> Gerçekten şöyle bir şey var. Sen Urfa'dan şey Eyüp Sultan'dan mı geldin? Ya diyorum ki ben hani Eyüp Sultan'da yaşıyorum. O Piyale'den her gün belki de inip çıkıyorum ama bana sıradan bir şeymiş gibi geliyor.
Hmm,
Sonra işte büyüyünce ve yetişkin olunca o Eyüp Sultan'ı gezmeye başladı. Ya abi müthiş bir tarih var aslında. Hani a- da hala da birçok şey bilmiyorum aslında ama gezdikçe abi hani yürüyerek geziyorum ya. Hani bir para da harcamadım, onu da yapmadım, bunu da yapmadım.
aynen.
Çok tatlı hikayelere denk geldim abi ya. O mezar taşlarında bile, çok özür dilerim.
Öyle. Evet.
Mezar taşlarında bile hani kendi kafamda matematiği oturttum ben artık. İşte şey var, bir sürü mezar taşı var. İşte kiminde hurma resmi var, kiminde işte asma resmi var, kiminde kabuk var, kiminde işte gül süslemeleri var falan.
Tabii tabii.
Hepsi atalarımın bugün bana bıraktığı bir miras. O mezar taşının ne anlama geldiğini öğrendikten sonrasında olayı çözdüm.
Öyle abi. Mesela bizim çocukluğumuz zaten Eyüp Sultan, hani o civarda hep gezdik.
Evet evet.
Biz Piyale'den sürekli çocukken çocukken sürekli gidip geliyorduk.
Kıymetini bilmiyoruz anlamında söylemek istemiştim ben.
İşte hatta o meşhur dergahı da bilirsin.
Evet. Evet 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 evet.
Oradaki dergaha da gider gelirdik.
Hı hı.
Mesela çocukken biz tesadüf eseri Necip Fazıl Üstad'ın kabrini tesadüf eseri bulmuştuk.
Kesinlikle. Doğru.
Yani gezerek gene bulmuştuk. Yani orada ne cevherler var.
Hı hı.
Kimler kimler var.
O yüzden e, valla ben kendi adıma söyleyeceğim, çok şanslıyım.
<laughs> Eyvallah.
Yani Eyüp Sultan'a beş dakikalık mesafem var merkezine. Sen de keza aynı, aynı şekilde. Ve müthiş bir tarih var abi ya.
Kesinlikle abi.
Yani çok şanslıyım valla.
Hem okuyup hem gezmek lazım.
Müthiş. Sloganımız bu. Ne yapıyoruz abi?
<laughs> Hem geziyoruz.
Hem okuyoruz hem geziyoruz.
Aynen öyle.
Bu şekilde. Sonlandıralım mı?
Sonlandıralım.
Bizi izlemeye devam edin. Tatlı konulara değinmeye çalışıyoruz. Ee, saçma sapan hiçbir şey yapmıyoruz. Yapmamaya, yapmamaya da devam edeceğiz zaten.
Çok şükür. Yapmayalım inşallah. Sürçülisan ettiysek affola.
Kesinlikle öyle. Abi çok teşekkür ederim. Yine var ya acayip muhabbet, büyük, çok güzel konulara değindi yine.
Ben teşekkür ederim. Yani spontane gelişiyor. Hiçbir şey çalışmıyoruz.
Çok güzel.
Bazı şeyler, bazı konularda belki bilgim eksik olabilir. Çok özür diliyorum. Bildiğim kadarını anlatmaya çalışıyorum.
Eyvallah abi.
Okuduğum kadarını, gördüğüm kadarını, gezerek öğrendiğim kadarını onları anlatmaya çalışıyoruz.
Eyvallah abi.
Burada aslında keyifli sohbet ediyoruz. Sizleri de bu sohbetimize ortak ediyoruz.
Kesinlikle. O yüzden o klasik şeyimizi yine söyleyelim.
Çok teşekkürler. Evet.
E, kanala abone olun. Ya lütfen olun.
Eyvallah.
Ailemizin bir parçası olun. Hep beraber bir şeyler yapalım. Yorumlar kısmından fikirlerinizi mutlaka yazın.
Evet.
Bize tavsiyede bulunabileceğiniz, bizim bilmediğimiz ya da önerebileceğiniz şeyleri yorumlar kısmından muhakkak e, bize yazın. Algoritma böyle de, geçen de söylemiştik, YouTube böyle oluyor.
Evet.
O yüzden ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <laughs> Eyvallah abi. İkide iki.
Eyvallah.
Güzel.
Tamam.